Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da erkek arkadaşıma başkasından hoşlandığımı söyleyeceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı ve videolarımızın bildirimlerini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, ben şu anda server'a girdim. Burada iki üç iki üç tane kişi var ve bunlardan ee, ümitliyim arkadaşlar açıkçası. Bunların yanına gideceğim. Burada, aha vallahi buradalar. Selam, merhabalar.
Alo, merhaba.
Çok hoşsunuz. Vallahi selam demiş. Oy oy oy. Vallahi ne teşekkür ederim demiş. Şapkan çok güzel. Çok güzelmiş. Yazamadım. Yine her zaman gibi yazamadım arkadaşlar. Şapkan çok iyi. Aa! Yine yazamadım. Kasları kaç ayda yaptın abi, bana da lazım. <laughs> Vallahi ya. Bilmem. Of evet, çok e, kaslısın. Çok kaslısın ya. Vallahi ne kadar yakışıklı bir insansın ya. Sevol. Aa, bak Emir nasıl Sevol yazmış. Direkt Sevol yazmış. Evet olalım mı? Evet olalım mı? Olalım mı? Bence olabiliriz. Hmm. Olalım ya, ne olur. Ne olur. Ben senden hoşlandım. Heh. Bak pişman olmazsın yazmış. Çocuk olayım. <laughs> Tipe bak ya. Ne yazmış? Olabilir ya, tam eve geçelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Şuraya ben oturayım. Oo, <laughs> bu ne böyle yer kapma yarışması. <laughs> Vah! Ay botoksum benim canım evladım. Canım evladım. Ay benim canım evladımı dur almam lazım. Nasıl alacağım? Nasıl alacağım? Basılmıyor, gidilmiyor. Bu ne böyle ya?
Dur kardeşim geçme.
<laughs> Olmuyor. Olmuyor. Ay çıldıracağım ya. Gelmiyor, dur sepet aç. <laughs> Geç kaldılar. Geç kaldı, nasıl da koşturuyor. Polise bak yazıp gülmüş. Polis mi vardı orada?
Dur kardeşim geçme.
Gel buraya gel. Gel gideceğiz gel. Allah Allah. Bak bu benim kardeşim.
Yok ya.
Şunları banla ya. Abo, bunu bunu bırakmam. Bunu bırakmam. Bunu bırakmam. Bunu banlayamazsınız. Bak bu benim. Evet sarı değil saçım sadece demiş. Ya. Nasıl? Çok benziyoruz. Benziyoruz değil mi? E ismi ne? Zehra. İsmi Zehra. Hizmetçi kalsın mı? Hizmetçi kalsın abi. Bir tık bana benziyor sanki ama. <laughs> Biraz, biraz rengi solmuş gibi. Oo evet bayağı benziyoruz demiş. İn bakayım, seni banlamazlar artık. Sen benim kardeşimsin çünkü. Nereye gitti bu? Ne yapıyorsunuz? Kanka ne? Erdal beni niye banlıyorsun? Lan Erdal!
Orhan!
Erdal niye banlıyorsun? Aa, aa. Çok iyi tat tatlı değil mi?
Kardeşim. İsmi neydi? İs, ismi neydi bu arada? Nazan Nur. Baksana şunun tatlılığına, şunun güzelliğine bakar mısın ya? Kapı çalıyor. Kim geldi acaba? O bir kedi. Çok tatlı. Evet tatlı ya demiş. Sağ ol abi. Ya nasıl ya? O işaret ne öyle? Sanki tatlı bulmadın mı onu az önce? Allah Allah. O işaret de ne öyle? Kardeşime yapılan kötülük bana da yapılır ona göre. Ona göre. Boş ver ya, elim çarptı. Ayağınızı denk alacaksınız. Duydunuz mu? Ayağınızı denk alacaksınız. Yalan söylüyor. <laughs> Kötülük yapmadım ya, takma. Peki. Peki. Şöyle yapayım da görsün. Elim çarptı. Kusura bakma. Kusura bakma, elim çarptı.
Kusura bakma, elim çarptı. Kusura bakma.
Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Uzak dur benden. İster misin bir şeyler? Hayır, uzak dur benden. Uzak dursun. Bir şey istemiyorum, benden uzak dur. Yemekte ne var? Küstün mü ya? Evet. Küstüm. <laughs> Küstüm. Çok küstüm arkadaşlar. Bir şeye söz veriyor. Kardeşime kötü şeyler yapıyor arkadaşlar yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Küsme ya, tamam. Arada trip atar yazmış. <laughs> Arada. Ben sadece sevdiklerime <laughs> trip atarım. Ben sadece sevdiklerime trip atarım. Duydunuz mu? Özür dilerim yazmış. Özür mü özür dileme. Özür mü özür dileme ya. Bak gördün mü? <laughs> Gördün mü? Vallahi arkadaşlar çok e, damarıma basıyorlar yazmış. Birazdan geçer abi. Geçer tribi. <laughs> Ya. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Bu ne? Bitki mi aldık eve? <laughs> Dur gelmiş. Oturun yemek yiyin. Nerede yemeğimiz? Burası mı yemek? Yemek yiyelim abi. Yiyelim. Kim geldi acaba? Kim geldi? Kapı çalıyor. Bu ne bu? Oo, biri bana yemek verdi. Ay teşekkür ederim. Leziz. Leziz olmuş. Elinize sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Emir bana benziyor. Gerçekten Emir bana benziyor. Bu dikkatimden kaçmadı yani. Eve niye böyle bir şey almışlar? Hmm. Çok iyi olmuş. Ellerine sağlık. Gerçekten ellerine sağlık. Emir avatarın değişsene birader. Oy, oy. Oha aha aha aha. Ay sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Böyle güzel yazmış. Kalsın boş ver. Kalsın boş ver.
Ne yazmış? Tamam efendim. Aha, Emir <laughs> avatarını değişecek herhalde. Neyse oturayım biz yemek yemeye devam ya. Acıkmışız ya. Değil mi? Acıktık ya. İyi sen bilirsin yazmış. Ya sen de otursana Erdal. Bu Erdal niye dolanıyor buralarda ya? Allah Allah. Erdal geç otur yemek yiyelim. Yemek ye yiyelim. He, evde biri var yazmış. O yemeyecektir ya. Neden yemesin? Neden? Neden yemesin Erdal acıkmıyor mu? Erdal acıkmıyor mu? Boş ver onu demiş. Hmm, istemiyordur. İster ister. İster ister. Ben Erdal'a bir tane tabakta yemek götüreceğim arkadaşlar. Şöyle yemeğimizi alalım. Erdal'a götürelim. Al bakalım Erdal. Afiyet olsun. Afiyet. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Biri tankla evi bastı. Allah! Allah! Bu nedir böyle ya? Kendi de alabilirdi demiş. Kendi de alabilir. Hmm. Olsun. Ben ona tabak e, götüreyim. Hı. Yazıktır abi, yazıktır ondan yani. Lütfen. Yesin o da yemeğini. Erdal. Erdalcığım. Erdalcığım. Cım yalnız. Çok iyi güvenlik. Erdal yemeğini yesene. Allah Allah. Sana o kadar tabak getirdim Erdal. Ayıp değil mi ya? Da bu adama ben gidip tabak getirmiyorum ya. Bu nedir böyle ya? Tamam demiş. Aha, yemeğini yiyecek. Yesin yesin. Hı. Yer o demiş. Ne yapacaksın sen Erdal'ı ya? Yer o. Öf. Ne şey yaptın ya? Sanki düşmanın. Düşmanın. Düşmanın yalnız. Ben niye yazamıyorum ya? Güzel. Hmm, evet o. Oo, bu ne böyle? Adam önüme şey an, an, o anlamda değil ya. Ne anlamda o zaman? Ne anlamda? Boş ver demiş. Peki. Peki. Öyle olsun. Peki. Yedin mi? Beğendin mi Erdal? Erdalcığım beğendin mi yemeğini? Ya, yemeğini. Bu ne ya arkadaşlar? Evet arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Ya tabi beğeneceksin. Tabi beğeneceksin. Bu kapı ne? Evet. Kim çaldı? Aa, oturdu. Benimle bu kadar ilgilenmedin ya. Kıskandın mı sen? Kıskandın mı sen? Allah Allah. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nazan Hanım. Efendim civciv. Ne oldu civciv? Evet civciv. Civciv sen dinliyoruz. Hayır ya.
Kıskanmış, kıskanmış. <laughs> Botoksa bak ne güzel oturuyor. Allah Allah, Allah Allah. Canlı bitki. Sizi üzüyor mu bu? Yok, yok, üzmüyor, üzmüyor. Üzmüyor. Kap bu ne böyle bu kapı? Lan kapıyı kim çalıyor? Allah Allah, Allah Allah. Erdal yukarı gidiyor Erdal. Püf yazdı yukarı gitti. Bu ne böyle ya? Vallahi kimse tribini çekemem ha. Tamam ben sevdiklerime trip atıyor olabilirim ama ben insanların triplerini çekemem arkadaşlar. Nasıl bir şey ister misin? İstemiyorum bir şey. Bir şey istemiyorum. Elimi yıkayayım bir. Yıka yıka. Allah, uykum geldi. Ya git yat uyu botoks <laughs> Allah Allah. Yatır beni demiş. Neyse gideyim yatırayım bari şunu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Geç şurada yat uyu hadi. Heh. Aferin. Birazcık sanki kafan gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Nefessiz kalacak gibi ama. Şunu da al yersin. Gece acıkırsın sen. Bunu da ye. Heh. Çok güzel. Ben de demiş. Durucum yatak orada yatıyor. Ben de bebek bakıcısı mıyım ya? Erdal. Erdal ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Erdal? Hmm. Hmm. Bu ne böyle siyah bir şey dolanıyor? Kedi mi bu? Ben Erdal değilim ama. Aa, yanlışlıkla adamı Erdal dedim. İsmini söyleseydim bari. Yani Cihan. Özür dilerim. Özür dilerim ya. Karıştı. Karıştı. Gerçekten karıştırdım ya. Ay inanamıyorum. <laughs> Gerçekten karıştırdım arkadaşlar. Abo <laughs> yazıp güldü. Ay şey ya, güldü demiş, üzüldü. Ya vallahi isteyerek olmadı ya. İsteyerek olmadı. Gerçekten isteyerek olmadı. Of. Neyse sana bir şey demem demem lazım Cihan. Sana bir şey demem lazım. Bakalım ne diyeceğiz. Özel ama. Özel ama gel. Gel. Gel özel. Burada burada. Nerede konuşacağız ya? E şurada dışarı çıkalım ya. Gel. Aç kapıyı. Heh. Allah Allah. Sana söyleyeceğim şeyler ne biliyor musun? Ben Erdal'dan hoşlandım. Evet. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Sana da ne? Ne? <laughs> Özür dilerim. Dilerim. Ne? Otur dinleme. Ne? <laughs> Aa, botoks, botoks üzülme. Neden ben? E, çünkü çünkü ilk seni gördüm. Erdal'ı Erdal'ı gör görmedim. Sonradan sonradan gördüm. Ya ya. <laughs> Uyku vakti sus bir. <laughs> Aa, kopacağım şimdi. O ne öyle ya? İğrenç bir insansın sen. Değilim. Değilim. Bu kalp ota da konuyor. Ee, konuyor abi yani. Bunu söyleyemem ama yani. Ona da konuyor, buna da üzülme, başka kişi mi yok, kız mı? Abla ne yazmış? Abla ama o benim eniştem ne yazmış? Sen ağlama Otos, git yat, git yat. Git uyu sen. Git uyu sen, yürü. Ağlıyor bir de, yürü. Ben gidiyorum demiş. Allah gitti vallahi gitti. Ya özür özür dilerim. Özür dilerim. Vallahi özür. Erdal neredesin lan diyor. Lan Erdal. Erdal yok. Aa, Erdal burada. Hepsi senin yüzünden.
Hepsi senin yüzünden.
Aa, Erdal'la fight mı dönecek? Ben ne yaptım la? Abo, abo, abo. Ne oluyor abi? Senden hoşlanıyormuş. Ne yazmış? Hepsi senin yüzünden. Adam gidecek herhalde. Bakayım Erdal ne diyecek? Ya he yazmış. Oo, oo! <laughs> Kavga, kavga çıktı. Lan! Lan! Gel. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Allah Allah. Allah Allah. Adamlar kavga ediyor. Dur gitme. Geri gitme, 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 gitme. Özür dilerim. Bunu e, telafi edebiliriz bence. Allah Allah. Gidiyor vallahi gidiyor. Bırakın peşimi demiş. Ne oluyor? Kedi ne yapıyorsun kedi? Kedi ne yapıyorsun? Kedi tarıyor lan bizim şeyi. Cihan'ı tarıyor. Dur dinlemeyi istemiyorum telafi falan demiş. Allah Allah. Cihan abi dur demiş. La Cihan gitme. Ben bu, bu adamdan daha hızlıyım. <laughs> Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Oha! Lan! Lan beni almadın! Beni almadın. Götür beni çabuk götür bebek. Bebek Ebru götür beni. Abo, koşarak gitsem daha hızlıyım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gitme. Aa, şeye gitti. Kahve alacak. Durun ben şimdi arkadaşlar iki tane kahve alayım. Ee. Lan! Lan! Bu kız kim? Abla sen ne bırakın lan beni. Allah Allah. Allah Allah. Al şu kahveyi bak. Al şu kahveyi. Bak anlaşabiliriz. Al şu kahveyi. Hani gelirseniz hepinizi vururum ha. Ne diyorsun be? Allah Allah. Sanki dünya bunun etrafında dönüyor. Bu da var ya. Erdalcığım nerede benim Erdalcığım? Vur demiş. Botoks buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya Botoks. Allah Allah. Kardeşimi de alıp gideceğim. Kardeşim. Abi bu nedir böyle, her yerden bir şeyler çıkıyor ya.
Kız Botoks gelsene buraya. Aa, adam da iyice enişteci gitti gitti ya. Neymiş? E, Cihan da Cihan, Cihan da Cihan. Bu nedir böyle ya? Botoks! Aha. Aha! Lan! Lan kardeşim ezildi! Lan benim kardeşim ezildi! Kardeşimi kim ezdi? Kardeşimi kim ezdi benim kardeşimi? Neredesin? Vallahi yazık bu çocuğu. Kardeşim! Kardeşim! Abo, iyi misin? İyi misin? Ya bak. Ya ayıp değil mi benim kardeşimi niye eziyorsunuz ya? Allah Allah. Ağlıyor. Çabuk hastaneye yetiştirmem lazım. Kardeşim. Kardeşim. İyi değilim. Abla yazmış. Bacağım acıyor. Doktor! Doktor! Doktor yok mu? Bu ne böyle? <laughs> Civciv bak şuna. Aman Allah'ım ya. Arkadaşlar botoks hiç iyi değil. Hiç iyi değil. İyi misin? İyi misin? Ay çıldıracağım ya. Bu nedir böyle ya? Ağlayacağım, Erdal geldi. Erdal, Erdal. Ağlayacağım şurada. Çok kötüyüm. Erdal, Erdal. <laughs> Ne oldu demiş. Kardeşime araba, araba, araba çarptı. Kardeşime araba çarptı Erdal, Erdal. Kardeşime araba çarptı. Ağlıyor bak. O, aa, osurma krizine mi ne girmiş? Ne? Nasıl yani Zehra? <laughs> Çıldıracağım ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? İyi mi demiş. Bence iyi gibi ya. Bir şey yok da. O ne lan? Oha. Arı vız vız vız. Oo, bu ne böyle? Vay canına. Gerçekten. Erdal. Ee, çok kötüyüm Erdal. Nerede lan o? Kim çarptı? Vallahi ben de bilmiyorum kim çarptı. Gidiyor Erdal gidiyor. Bu ne böyle, yolları da kapatıyorlar. Bak adam yolu kapatmış. Ya sen yolu kapatacağına. Gitsene ya yolu kapatacağına. Allah Allah. Benim kardeşime ezanı bulsana be adam. Buraya gelmişsin, yolu kapatmışsın. Bir de geri geri çekiliyor. Aa! Bunu vurdu. Aa! Aa! Ay. E ben vuruldum. Ne olacak şimdi? Lan! Erdal da onu vuruyor. Aa! Erdal da onu vuruyor.
Ama ona bir şey olmuyor arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir. Bak beni beni yine eziyorlar ya. Helal olsun Erdal. Helal olsun Erdal'a. Gerçekten tebrik ediyorum Erdal'ı buradan. <laughs> Ablam nerede yazmış? Botoks ağlıyor hala. Gel buraya evladım. Ben ben arkadaşlar bu savaş Erdal! Erdal! İnanmıyorum. Oha Emir, oha adam. Adam süpürgeyle saldırıyor ya. Vallahi adam süpürgeyle saldırıyor. Helal olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da bu tarz videoların devamını istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.